Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere LAG markasının TN-66 ACE yani elektroklasik gitarını tanıtacağım. Biliyorsunuz sitemizde arkadaşlar daha önceden bu gitarın düz klasik modelini tanıtmıştım. İkisi arasında ne gibi farklılıklar var? Ağaç olarak ve aksam olarak hepsi aynı. Sadece bu gitar diğerine göre görmüş olduğunuz gibi kesik, yani cutaway dizaynı var ve üzerinde bir preamfi devremiz var. Ama izlemeyen arkadaşlar için özelliklerini tekrar söylemek istiyorum. Bu arada düz modelin de tonlarını dinlemek istiyorsanız klasik gitar eğitim tanıtım videoları kategorisinden yine bu ürünün düz modelinin tanıtımını izleyebilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman yine ladin kullanılmış arkadaşlar ön kapağımızda. Yan ve arka kapaklarımız sizin de görmüş olduğunuz gibi maun ağacından yapılmış. Bu mauna görüntü olarak arkadaşlar sitesinde honey mahogany derler. Yani bal renginde bir görüntüsü var. Şöyle gövdemizden devam ettiğimizde yine düz modelinde olduğu gibi siyah binding dediğimiz kenar çizgileri mevcut. Gül ağacı klavyemiz var, yine köprümüz var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Kendine özgü has bir tasarımı var Lag'ın. Görüyorsunuz ses deliği kısmında yine siyah bir rozetimiz var ve üzerinde haç işareti yapmışlar. Yine klavyemizde gül ağacı kullanılmış. Hindistan gül ağacı dediğimiz Indian Rosewood diye geçer arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yine sapımızın arkasında mat bir finish var. Dediğim gibi bütün özellikleri arkadaşlar düz modeliyle aynı. Yine aksamlarımız siyah, görmüş olduğunuz gibi askı pinlerimiz şuradaki de. Şöyle baktığımız zaman bu arkadaşlar diğer videoda da söylemiştim. Bunlar plastik, metal değil. Yine çoğu klasik gitarda olduğu gibi, hatta bütün klasik gitarlarda burada da plastik kullanılmış ve ama Lag'ın kendi tasarımı siyah ve mat arkadaşlar. Şöyle üzerindeki size preamfisini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Shadow markası biliyorsunuz dünyada gerçekten çok ciddi, güzel ve iyi preamfi yapan bir marka olduğunu söyleyebilirim. Dünya sıralamasında hani Fishman kadar iyidir açıkçası Shadow'da. Shadow'un Direct LAG dediğimiz Shadow yani LAG markası için özel olarak ürettiği preamfiler bunlar. Ne gibi özellikler var? Bu arada bu 3 bant, onu da söylemek istiyorum. Şurada sizin de şu an yakın çekimde görmüş olduğunuz gibi bir ana volüm düğmemiz var. Onun hemen yanında arkadaşlar tiz ayarı yapacağımız treble ve burada da görmüş olduğunuz gibi bass potansımız var. Flat, dinamik ve shape ayarı yapacağımız, yani tonu birazcık daha matlaştırıp birazcık daha parlaklaştıran ve güçlendiren bir düğmemiz var. Onunla ilgili size ayrıntılar vereceğim. Ve elektrik devresini tersine çeviren phase düğmemiz ve sahnelerde hemen anlık kullanım için mute yapabileceğiniz, yani sesi kapatabileceğiniz, eğer ses çıkmasını istemiyorsanız ayarın düğmeniz var. Bunu neden koymuşlar arkadaşlar? Bu ürün üstünde akort cihazı olmadığı için sizin bu kablonuza, yani jack kablonuza bağlı bir eğer akort cihazı varsa o ayarı yapabilmek için arkadaşlar, yani dışarıya ses vermesini istemiyorsanız sistemde mute yapıp ayarınızı güzelce yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz ton bölümümüze geçelim. Yani çalacağım. Hangi ekipmanlar kullanacağım onu söylemek istiyorum. Roland'ın AC60 akustik chorus dediğimiz 60 wattlık amfisi. Önünde Sennheiser mikrofonumuz var. Ve onun haricinde Neumann'ın KM100 akustik, yine size bu gitarın akustik tonunu dinletebilmem için kullanacağımız akustik enstrüman mikrofonumuz var. İsterseniz şimdi o bölüme geçelim.
Evet arkadaşlar, bu gitarın da sustain'i oldukça güzel. Kesik kasa olmasına rağmen bayağı başarılı. Yine çalımı ile ilgili arkadaşlar, diğer videoda söylediğim gibi bu videoda anlatmak istiyorum. Gitar aldığınız zaman telleri yüksek çıkabilir, alçak çıkabilir arkadaşlar. Bunu ayarlamanın en güzel yolu truss rod mili ile tel yüksekliğini veya sap ayarını ayarlamaktır. Çok ekstrem durumlarda arkadaşlar, yani bazı özel durumlarda sap ayarının cevap vermediği durumlarda eşik bazen yüksek gelebiliyor arkadaşlar. Onu birazcık törpüleyerek indirebiliyorsunuz. Yalnız bir altını çiziyorum arkadaşlar. Bunlar olması gereken standart ayarlar değil. Bunlar kullanıcıya göre şekillenen ayarlardır. Yani kimisi çok yüksek sever, volümlü gelir. Kimisi alçak sever, daha rahat çalmak ister gitarın arkadaşlar. Dediğim gibi bu tamamen kişiye özgü bir durumdur. Şimdi tekrar devam edelim arkadaşlar. Ayarlarımız şu an düz. Yani istediğiniz gibi siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece size örnek olması açısından tiz ve basın nasıl, yani biraz önce gösterdiğim flat, dynamic ve shape'in nasıl aktif olduğunu arkadaşlar anlatacağım size. Bu oynadığım ayar arkadaşlar tiz ayarıydı. Yani görmüş olduğunuz gibi 1'den 9'a kadar ayarlar var ve oldukça hassas. Yani tonunuzu isterseniz çok boğuk yapıp, yani biraz daha matlaştırıp veya çok parlak yapabilirsiniz. Biraz daha tiz verebilirsiniz. Aynı şekilde basla oynayalım arkadaşlar. Şu an düz ayarında. Şu an yine 12 yönünde, yani düz şekilde duruyor. Flat, Dynamic ve Shape nedir arkadaşlar? Onu size yine aynı şekilde bir örnekle açıklayayım. Gitarın birazcık hacmini azaltan bir ayar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Basın birazcık daha arkadan geldiği bir tonumuz oluyor. Mute düğmemize bakalım, o nasıl çalışıyor?
Görmüş olduğunuz gibi sahne içinde oldukça pratik. Şuradan hemen uzanıp şu parmağınızla buradaki mute düğmesine basarak gitarı susturabilirsiniz. İsterseniz şimdi bir parça daha çalalım. Biraz daha ritimli, biraz daha tuşemizi sertleştirelim. Ondan sonra Neumann KM100 mikrofonuna kendi akustik sesini size tekrar dinleteceğim. İsterseniz burada amfimize chorus efekti verelim. Akustik chorus olduğu için biraz daha farklı bir tonumuz olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Neumann KM100 için gerekli ayarları yapmak için ufak bir ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, düz modeli ile elektro klasik modelin tonları birbirine çok yakın ancak bu gitar kesik olmasından dolayı biraz daha az volümlü ve diğerine göre birazcık daha mat geliyor benim kulağıma ama dediğim gibi arkadaşlar, bu tamamen kişisel bir zevk. Benim söylediğimi lütfen bu konuda baz almayın. İsterseniz şimdi son olarak biraz daha ritim ve arpej karışık bir şeyler yapalım. Tuşemizi sertleştirelim, bakalım nasıl bir reaksiyon verecek bize. Evet arkadaşlar, bu gitarın da sustain'i oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim kesik kasa olmasına rağmen. Ürünle ilgili sormak istediklerinizi info@gitarteknikleri.com adresine mail atabilir, sitemizden yorum yazabilir veya Facebook'taki sayfamıza, duvarımıza not olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.